Arabalarım var. Çok güzel arabalarım var. Bunların hepsi benim. Oh düt düt. Çok güzelmiş bunlar. Hepsi benim. Hepsi benim bu arabaların. Hepsi benim. Polis arabam var. Jipim var. Çok güzel bunlar. Çok güzel. Çok güzel. Bunları ben oynayayım. Hepsini ben oynayayım. Hepsini ben oynayayım. Hepsi... Ah, ah, ne yapıyorsunuz çocuklar ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? O benim. Aa, Ayaz. Hayır. Hayır dedim Ayaz. Ayaz o benimdi. Hayır. Vermem. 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 Ah, ah, arabalarımı aldılar. Onlar oynuyor ya. Neyse. Burada başka arabalarım daha var benim. Düt, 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 düt. Ah, ah, Ayaz aldı götürdü arabamı. Aldı götürdü. Aldı götürdü. Abisi alıyor ama olmaz, olmaz diyorum size ya. Hayır ama lütfen. Lütfen benim arabalarımı verin ya. Neyse bunlar benim. Bunlar oh çok güzelmiş. Benim arabam var daha. Oh hem de bir sürü daha var. Olsun. Olsun bunlar var. Hayır. Hayır arabamı verin ama verin arabamı. Arabamı verin ya. Lütfen ama ya. Arabalarımı aldınız ikiniz de. Olmaz. Olmaz. Almayın diyorum size. Almayın diyorum. Almayın arabalarımı. Bunlar benim. Hepsi benim bunların. Olmaz. Vermem size. Vermem diyorum size. Bunlarla ben oynayacağım. Ben oynayacağım bunlarla. Aa, arabaların hepsi buraya geldi. Buraya geldi. Aa, arabalarımı buraya getirdiler. Aa, Ayaz mı getirdi bunları? Ayaz mı getirdi? Ayaz getirdi. Kaya. Aa, aa, abin mi aldı? Abim mi aldı? Ama olmaz, olmaz. Bunlar benimdi. Bunlar benim arabalarım. Bunlar benim arabalarım. Bunlar benim arabalarım. Hepsi benim. Ah, arabalarım geldi. Arabalarımın hepsi geldi buraya. Oley! Arabam geldi. Çok güzel. Çok güzel. Arabam geldi. Bunlar benim arabalarım. Bunlarla ben oynayacağım. Bunlar, evet, abin aldı götürdü. Abin aldı götürdü ama olsun. Bunların hepsi benim oldu artık. Evet, getirdin geri sen. Hepsini aldın getirdin. Bu ne? Bu ne? Kırmızı araba. Kırmızı. Bu kırmızı araba. Evet. Bu da çok güzel bir araba. Evet. O da tüp arabası. Tüp taşıyor o. Evet. O neymiş? O da polis arabası. Çok güzel arabalarım var benim.
Bu arabalar evet hepsi güzel, hepsi bizim. Hepsi benimdi.
Abi, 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 ya, abu, ya, babi, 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 abi.
Hepsi benim, hepsi Ayaz'ın. Evet, hepsini aldı değil mi? Hepsini aldılar. Artık bunlar benim ama vermem artık.
Anne, anne, anne,
Vermem. Ayaz, bunların hepsi benimdi. Senin olsun mu?
anne, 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 abi, baba,
Senin olsun, tamam. Tamam. Hadi öpücük ver bakayım. Bay bay yap. Bay bay yap. Görüşürüz. Bay bay.
baba.
Hoşça kalın.